Evet kıymetli arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Gayrimenkul mevzuatımızın 5. konusu olan 634 sayılı Kat Mülkiyeti Kanunu'nun ikinci kısmıyla sizlerle birlikteyiz. Bu bölümde ortak yerlerden bağımsız bölümler ile arsa payı arasındaki ilişkiden, kat irtifakı ve kat mülkiyetinin kurulması ile ilgili hususlardan bahsetmiş olacağız. Şimdi öncelikle arkadaşlar ortak yerler, ortak yerlerin konusu sözleşme ile belirtilebilir. Aşağıda yazılı yerler ve şeyler bu kanun gereğince herhalde ortak yer sayılır. İlk olarak temeller ve ana duvarlar, taşıyıcı sistem oluşturan kiriş, kolon ve perde duvarlar ile taşıyıcı sistemin parçası diğer elemanlar, bağımsız bölümleri ayıran ortak duvarlar, tavan ve tabanlar, avlular, genel giriş kapıları, antreler, merdivenler, asansörler, sahanlıklar, koridorlar ve buradaki genel tuvalet ve lavabolar, kapıcı daire ve odaları, genel çamaşırlık ve çamaşır kurutma yerleri, genel kömürlük ve ortak garajlar, elektrik, su ve hava gazı saatlerinin korunmasına mahsus olup, bağımsız bölüm dışında bulunan yuvalar ve kapalı kısımlar, kalorifer daireleri, kuyu ve sarnıçlar, yapının genel su depoları, sığınaklar. İkinci olarak arkadaşlar, her kat malikinin kendi bölümü dışındaki kanalizasyon tesisleri ve çöp kanalları ile kalorifer, su, hava gazı ve elektrik tesisleri, telefon, radyo ve televizyon için ortak şebeke ve antenler, sıcak ve soğuk hava tesisleri. Üçüncü olarak çatılar, bacalar, genel dam terasları, yağmur olukları, yangın emniyet merdivenleri, yukarıda sayılanların dışında kalıp da yine ortaklaşa kullanma, koruma ve faydalanma için zaruri olan diğer yerler ve şeyler de ortak yer konusuna girmektedir arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bağımsız bölümlerle arsa payı arasındaki bağlantıdan bahsedelim. Kat mülkiyetinin başkasına devri veya mirası yoluyla geçmesi halinde ona bağlı arsa payı da birlikte geçmektedir. Arsa payı kat mülkiyetinden veya kat irtifakından ayrı olarak devredilemeyeceği gibi miras yoluyla da geçmez ve başka bir hakla kayıtlanamaz. Ana gayrimenkulde kat mülkiyetine bağlanmış veya lehine kat irtifakı kurulmamış arsa payı bırakılamaz. Kat mülkiyetini kayıtlayan haklar kendiliğinden arsa payını da kayıtlar. Kat irtifakına konu olan arsa üzerinde bu hakla bağdaşması mümkün olmayan irtifaklar kurulamaz. Ana gayrimenkulde kat mülkiyetinin kurulmasından önce o gayrimenkulün kütükteki sayfasına tescil veya şerh edilmiş olan haklar kat mülkiyetinde kaide olarak arsa payı oranında kendiliğinden kayıtlar arkadaşlar.
Şimdi kat mülkiyetinin ve kat irtifakının kurulması konusuyla devam edelim. Kat mülkiyeti ve kat irtifakı resmi senetle ve tapu siciline tescil ile doğmaktadır. Ana gayrimenkulün tümünün mülkiyeti kat mülkiyetine çevrilmeden o gayrimenkulün yalnız bir veya birkaç bölümü üzerinde kat mülkiyeti kurulması mümkün değildir. Kat mülkiyeti kurulurken aynı katta birbirine bitişik bulunan aynı nevideki birden fazla bağımsız bölüm veya bir yapının otel, iş veya ticaret yeri gibi iktisadi açıdan veya kullanma bakımından bütünlük arz eden birden çok katı veya bölümü kat mülkiyeti kütüğüne tek bağımsız bölüm olarak tescil edilebilir. Böyle bir tescilin yapılabilmesi için buna uygun değişiklik projesinin ve yapı kullanma izin belgesinin Tapu Sicil Müdürlüğü'ne verilmiş olması gerekmektedir. Kat mülkiyetinin tescili tapu memurunca düzenlenen resmi senet uyarınca veya aşağıdaki fıkralara göre yapılmaktadır. Hak sahiplerine isabet eden bağımsız bölümlerin belirlenmiş olması şartıyla arsa maliki ile yüklenici arasında düzenlenen kat karşılığı inşaat sözleşmesi, kat karşılığı temlik sözleşmesi veya bağımsız bölümlerin taksimine ilişkin noterlik sözleşmesine istinaden inşa edilecek olan binaya ilişkin kat irtifakı ve kat mülkiyeti tesisi işlemi yüklenici tarafından talep edilmesi halinde ilgili idare tarafından yapılır. Tapuya tescil işlemlerinde elektronik ortamda düzenlenen ve ilgili idareler tarafından onaylı mimari proje ile yönetim planı esas alınmaktadır. Mimari proje ile yönetim planında malik imzası aranmamaktadır. Yapı kullanma izin belgesi düzenlenen tüm yapıların cins değişikliği işlemleri resen yapılmaktadır. Yani arkadaşlar direkt olarak Tapu Müdürlüğü gerekli evraklar tarafına intikal ettikten sonra direkt olarak işlem yapmaktadır. Yapı kullanma izin belgesini düzenlemeye yetkili idare tarafından mekansal adres kayıt sistemi, kısaca MAKS da diyoruz buna, MAKS'a yüklenerek elektronik ortamda Kadastro Müdürlüğü'ne gönderilen yapı kullanma izin belgesi ile yapı aplikasyon projesine göre Kadastro Müdürlüğü'nce tescil bildirimi düzenlenmektedir. Tapu Müdürlüğü'ne gönderilen tescil bildirimi üzerine başkaca bir belge aranmaksızın cins değişikliği resen tescil edilir.
Cins değişikliği yapılmış taşınmaz kat irtifakı tesisi ise kat irtifakının tesciline ait resmi senede ve 12. maddede yazılı belgelere dayalı olarak başkaca bir belge aranmaksızın resen kat mülkiyetine çevrilir. Bu işlemler döner sermaye hizmet bedelinden muaftır arkadaşlar. Kat mülkiyetine konu olmaya elverişli bir gayrimenkul üzerindeki ortaklığın giderilmesi davalarında mirasçılardan ve ortak maliklerden biri paylaşmanın kat mülkiyeti kurulması ve bağımsız bölümlerin tahsisi suretiyle yapılmasını isterse hakim o gayrimenkulün mülkiyetinin 12. maddede yazılı belgelere dayanılarak kat mülkiyetine çevrilmesine ve paylar denkleştirilmek suretiyle bağımsız bölümlerin ortaklara ayrı ayrı tahsisine karar verebilmektedir. Gelirinin ortak giderlere harcanması için veya başka bir amaçla ortak yararlanmaya tahsis edilen bağımsız bölümlerin malikhanesine bunlardan yararlanan bağımsız bölümlerin numaraları yazılmak suretiyle kat mülkiyeti kütüğüne tescil edilmektedir. Bu husus bağımsız bölümlerin beyanlar hanesinde gösterilmektedir. Arkadaşlar, bu dersimizde de bu hususları tamamlamış olduk. Diğer bir kısımda kat irtifakının ve kat mülkiyetinin kurulmasına ilişkin detaylı hususlardan bahsetmiş olacağız. Dinlediğiniz için teşekkür eder. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.